Takı bu tarafta. Takı için böyle geçebilirsiniz.
Bunu arkadaşım.
Sadece manken takıyoruz. Tebrik ederiz.
Bak yerine saç yaptırmış hali o.
Ay ağzıma giriyor şeyler. Gele takıyoruz yanlışlıkla da ağzına. Hayırlısı olsun. Sağ olun. Hayırlısı olsun.
Efendim nasıl bir duygu? E, mankenlere takı takılıyor.
Yani biz de şu anda ilk defa e, bunun içindeyiz. E, temassız olduğu için e, kurallar da gayet iyi. Bu şekilde söyleyebilirim.
Bir duygu tabii yani e, eskisi gibi olsaydı daha iyi olurdu ama maalesef işte bu koronavirüs yüzünden yani alınan tedbirler ortada. Gayet güzel bir uygulama. Düğün salonu sahiplerine çok teşekkür ederiz. Gayet güzel.
Devam. Bu aşağıyı her beş dakika on dakikada maske maskelerimizi kullanıyoruz. Ve maskesiz kimse oturmasın. Çıkalım.
Abi ya ya hayırlısı olsun.
Kamera bu tarafta.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Hoş geldin. Hoş geldin.
Cansız manken takı olayı bizim için alınan en güzel kararlardan bir tanesi. Evet, insanlara biraz ilginç gelebilir ama güzel bir önlem diye düşünüyorum. İnşallah daha güzel şeyler olacak, daha güzel atlatacağız. Bu cansız manken olayı da çok güzel oldu.
Niye böyle bir tedbir aldınız? Nereden aklınıza geldi?
Şimdi bunu düşündük, taşındık, böyle bir şeye karar verdik. Ve iyi yaptığımıza da inanıyoruz. Mesafeyi kolluyoruz. E, düğün sahipleri de çok memnunlar. Görüyorsunuz işte. Gelinimiz, damatımız aynı masada oturuyor. Mankenlerimize takılar takılıyor. Anneler, babalar buradan misafirleri tebrik ediyor, kutluyorlar, hoşluyorlar. Yani çok memnunuz ama memnun olmayan bir şeyimiz var. Maalesef oyun. Oyun.
Bu yönde peki e, talep oluyor mu? Yani oyun olacak mı? E, müzik olacak mı?
Tabii canım, her gelen misafir önce oyunu soruyor bize. Diyor ki oyun oynanacak mı? Evet, oynanacak oyun ama ne şartlarda oynanacak? Gelinen damat kalkacaklar, oynayacaklar. Yorulduktan sonra onun yerine en yakını olan anne babayı ayrı ayrı alacağız. Mesafeyi e, uygun tutmak şartıyla düğünümüze devam edeceğiz.
Hoş geldin Mustafa, sağ ol. He, tamam. Tamam, kolay gelsin.
Bence güzel bir uygulama
Sen de mikrofon mu alacaksın?